Bu stadın girişi nereden biliyor musunuz? Stadın girişi.
Haberim.
Stadın girişi.
Stadın girişi şurada abi, şuradan çık sağa dön.
Ha burada.
Ha. Belki kapalı olabilir abi.
Yok, maç olacak şimdi.
Abi halı sahaya mı gidiyorsun?
Vallahi maç var, çekim yapacağız da işte.
Ha. Maç çekimi
Selamünaleyküm. Sağ açık mı? Sağ.
Açıktır abi şuradan. Şuradan gidiyor.
Eyvallah.
Şey.
Selamünaleyküm.
Bu kafandaki ne lan?
<laughs> Nasıl?
<laughs> Güzel olmuş.
Ha.
Ama yamuk duruyor.
Ha vallahi şimdi o kadar ayarlayabildim.
Ha.
Alelacele taktım.
Sen şey yap, eşyalarını gelin.
Hmm.
Sahaya bak.
Ben şu taraftaydım ya. Korktum yanlış yere geldim diye. <laughs>
Ben ilk defa geliyorum.
Ya ben daha yakın sanıyordum burayı. <laughs> Yani Ümraniye'den biraz daha ileride falan.
Yok yok.
Arada böyle Ümraniye'ye işim düşüyor gidiyorum da.
Ama ben sana giderim abi.
Harbiden bugün aşırı rüzgarlı. Şu an burada belki rüzgar yok da yolda böyle acayip rüzgar vardı ya.
Şapka istiyor musun?
Şey veren var. Varmış.
Şunu alsak orada.
Evet, tamam. Ha, burada bu mu lazım olacak?
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben sigaramı aldım ya.
Ha, burası. Güzelmiş. Kanka rüzgardan falan belki sağ falan yapmıştır ha kamera.
Olabilir.
Çok rüzgarlıydı ya. Hafiften sağ yatmış değil mi?
Şu an daha düz.
Hmm. Yani takarken tam böyle yapıştırıcısını ortaladım. Ulan bir de bir korkuyorum var ya. Diyorum şimdi düşer müşer diye. <laughs> Sağ, yapıştırıcıya güvendik geldik. Bir şey olmadı. Bayağı süratli falan geldim. Test etmiş oldum bir yandan. Sağ güzelmiş sanki ha. Bana öyle geldi.
Çekim yeri çok sıkıntı.
Ha?
Çekim yeri sıkıntı.
Ha.
Dedi bana diyor, platformu dedi öne çekiyorum dedi, öne çekiyorum dedi. Direkler gözükmüyor gibi dedi. Yani de alırız yani.
Burada ne yapacağız? Şurası mı? Şurası çekeceğiz.
Şurası işte.
Ya, ha platform yollarını çekeceğiz. Tamam. O zaman buraya çekmemiz lazım.
Abi buraya çıkacak gidiyoruz. Beton alıyoruz. Koy abi yere. Köşede bir tane kapı vardı, oradan elektrik alıyorsun demirin oradan dedi.
Hmm.
Ona da bir bakayım. Şurayı çekelim abi.
Çek bakalım. İyi mi böyle?
Aynen.
İyi.
Biraz ileri o tarafa gitmemiz lazım. Tamam.
Hı, tamam. O ne lan? Hey! Ne oluyor?
Neyse tamam.
Nereden geldi o?
Daha iyi oldu akması.
Aynen.
Pardon. Hah. Biraz şey aksın hepsi.
Hmm.
İyi, burası da zaten buranın akıyor aşağıya. Kanka.
Ya.
Ben şuraya bir gel bakalım da şey var dedi bana. Demir kapı var dedi.
Tavanını biraz böyle işte yatay yapacaklar ki. Aksın. Ne yapacağız oradan?
Demir kapı var dedi. Ona elektrik alabiliyorsun dedi.
Aha.
Oh, yeri bir bulayım.
Ta oradan çekeceğiz.
Ha?
Oradan çekeceğiz oraya. Ha, o yüzden getirdin sen onu.
Aynen.
Kaç metre?
Yeterince uzun değil burası için. Orada biraz daha var dedi.
Aha.
Aa,
Bir de tam aynı anda geldik ha. Değil mi?
tamam, burada elektrik alacağız da nereden alacağız?
Hı.
Işıklandırması. Burası tuvalet zaten. Neyse gelsinler öyle o zaman.
Anahtarı mı?
Tamam, yeri öğrenmiş oldum. Oraya kadar uzatacağım kabloyu.
Evet.
Abi oradan buraya kablo yetişmez ki ya.
O zaman ha, nasıl yapacağız? Sen ilk defa mı geliyorsun buraya?
He.
Yine biliyorsun bir şeyler ama.
Yok, çocuğun söylediğim biliyorum. Dedi ki ben ileride dedi şey var, oradan alıyorum dedi.
Hmm. E o nasıl yapıyormuş? Çok uzun kablo lazım o zaman. Sana söylemedi mi?
Bana 50 metre kablo söyledi bana. Ben dedim ki 50 metre yok dedim. Ben dedim toplasan 30 metreye var ya yok dedim. Orada dedi ki 30 metre yeter dedi. Orada da vardı içeride dedi.
Ha, içeride var o zaman. Tamam.
20 metre de orada içeride uzatabiliyorsun dedi.
Vardır vardır içeride. Yoksa zaten nasıl olacak?
Hastayım ya.
Baksana.
Şey olmasa.
Ben diyorum ki ben gözlüğü şeyin içinde mi unuttum? Dün o aklıma geldi. Bugün hiç açtın mı bunu?
Ne içinde? Yo.
Acaba diyorum onu böyle masanın üstüne koydum. Bunun içine falan mı koydum yanlışlıkla? Bunun üstüne bir şeyler koymuştum.
Bak.
İnşallah bunun içindedir. <laughs> Bakayım mı? Aklıma geldi dün, biliyor musun? Düşündüm.
Evde çıkmadı değil mi?
Düşündüm düşündüm lan diyorum nerede olabilir? Dur bakalım. Ama yok.
Bu ne? Aa, şşt. Ayaklardan bir tanesi çıktı bak ortaya.
Tak.
Ama ayak mı bu? Girmiyor.
Bakayım abi.
Bu ne? Başka bir şey mi? Böyle sıkmalı mıkmalı bir şey bu.
Bakayım.
Başka bir şey mi çıkmış?
Bu ayak değil lan, bu tripodun kolunun şeyi. Vidası çıkmış.
Yok abi. Gözlük yok. O kulüp ya da orada. Evet, bulamadım. Gözlük de yok. Yolda böyle bulanık bulanık geliyorum ya. Şu an kayıttayız.
Şunu açabildiğim kadar açayım da.
YouTube'a başlıyorum artık.
Başla.
<laughs> Böyle telefondan kontrol edebiliyorsun işte. Açıyorsun. Ha bak burada şu an. %100 şarjı vardı. Buraya gelene kadar %33 kalmış.
Bir saat götürmüş seni ha.
Hı hı.